Yok dayı sağ ol, gerek yok.
Kızım sen aşağıda yapamazsın kömürlükte.
Kömürlükte yaşamayacağım anne ben zaten. Biz kimseye muhtaç değiliz. Teşekkür ederiz. Gel anne.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Melis, altınları alıp düğünden kaçmış.
Neyse, neyse. Hadi içeri geçin de ben anlatacağım size. Hadi.
Amca siz geçin de ben gelmeyeyim. Vallahi şuramdayım. Doldum doldum patladım patlayacağım yani. Tamam bu gece beni bırak. Hadi eyvallah.
Abla ben de yalnız bırakmayayım seni. Unutmuyor musun?
Hadi hadi. Hadi.
Dur lan karışma. Ne karışacak? Sanki kıymetini biliyorlar. Yusuf! Nereye? Yok dayanamıyorum. Karışacağım.
Burası olmayan herhangi bir yere birader. Yoksa harbiden birisi elimde kalacak benim.
Hayırdır beyler, kim kimin elinde kalıyormuş he?
Babam kim olacak? Ben sahile kafa dağıtmaya gidiyorum. Hadi eyvallah.
Oğlum dur lan. Tamam tamam. Bir sakin, sen nereye? Vallahi bende de az çok dağıtılacak bir kafa var. Anlamışsındır.
Gel sen de o zaman sahilde tur atarız.
Lan oğlum sahilde kafamı dağıtırlar. Liseli miyiz biz?
Nereye gidiyorsun?
Göklerin sesine kızmaya gidiyoruz kanki. Onlara taşı çalacak. Hadi.
Devran. Nereye?
Kardeşini yemeğe götürüyorum. Hadi. Devran, benim sana bir şey söylemem lazım.